Arkadaşlar selam herkese. Bugün tırmanma aletimizin kutu açılışını ve kurulum videosunu yapacağız. Ürünümüzün kutusu bu şekilde tarafınıza gelecektir. Biz bunu birkaç kere açtığımız için kutu biraz yıpranmış görünüyor. Şimdi bunun içindeki parçaları tek tek çıkarıp size aşağıda göstereceğiz. Kurulum aşamasına geçeceğiz. Şimdi ürünümüzü açtık. Birkaç parçadan oluşuyor, demonte halde geliyor bu ürün. Kurulumu oldukça basittir. Bu şekilde bir kurulum kılavuzu çıkacak içinden. Buralara bakarak da aslında kurulumu gerçekleştirebilirsiniz. Üründe ana mekanizma artı pedal kısmı ve ekran kısmı var. 2 adet de bunun direncini ayarlayan vidalar var. Şimdi kurulum aşamasına geçebiliriz. Evet, şimdi ürünümüzün parçaları bu şekilde. Pedal kısmı, tutma yeri ve diğer aksamları. Şimdi ana mekanizma bu zaten. Ana mekanizma bu şekilde çıkıyor. İlk başta tutma yerini bu şekilde yerleştirdikten sonra şu kısımları özellikle gösterelim. Bu kısımlarda direnç kısımları var. Bunları sıkarak bunu istediğimiz boyuta ayarlıyoruz. Şimdi ben ortalama bir boyuta ayarladım. Daha sonrasında pedal kısımları var. Bu pedal kısımlarına kendi pedallarımızı bu vidaları çıkartarak monte edeceğiz iki taraf içinde. Ondan sonra ekranı taktıktan sonra ürün zaten bitmiş, kullanıma hazır hale gelecek. Şimdi sıkma kısımlarını göstermeyeceğiz. Bunları siz orada kendiniz sıkarsınız. Daha sonrasında ürünün kullanım aşamasında tekrardan videomuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ürünü kurduk. Ürünün bitmiş hali bu şekilde. Sadece ekran kısmı kaldı, bir de direnç kısmı kaldı. Burada bir iki şey göstermek istiyorum. Üründe şöyle bir parça var. Bu parça pedalın direncini belirliyor. 1, 2, 3 tane kademe var. Ben birinci kademeye taktım. Kademe kademe. Genelde birinci kademede kullanılır. Bu ekran kısmı. Ekran kısmının da kullanılması çok basit. Şöyle bu demir parça var. Demir parçanın girdiği kısım var ekranda. Bunu arkaya şu şekilde geçirerek daha sonra ise elektrik aksamını basit bir harekete takarak kuruyoruz. Şu an ışık gelmez çünkü pil yok. Hemen pilini de takalım. Şöyle pil kısmına bir tane ufak kalem pille taktıktan sonra ürün çalışır pozisyona geliyor. Bu arada biz ürünlerin yanında pil göndermiyoruz. Pili sizin kendiniz tedarik etmesi lazım. Kutu içinde bu yok. Direnç kısımları var. Direnç kısımlarını da şu iki noktaya taktıktan sonra sıkıyorsunuz.
Ondan sonra ürünün kurulumu bitmiş oluyor. Tırmanma kısmının üst tarafındaki oval bölüm karşıya bakacaktır. Ve ayak pedal kısımlarındaki oval kısımlar yine karşıya bakacaktır. Ürün bu şekilde. Bitmiş hali böyle olacaktır. Ürünün üzerine çıkıp bir kısmını denin. Bu şekilde ürünün bu kısmı deniyor. Bunun direnç kısımlarını alt taraflardan, buralardan ve buralardan 3 tane bölge var. Buralardan ayarlayabilirsiniz. Ürünümüz bu şekildedir. Ürünle alakalı takıldığınız kısımları internet sitemiz üzerinden, mail adresimizden veya bize Trendyol, Hepsiburada diğer pazar yerleri üzerinden sipariş soru soru kısmından iletebilirsiniz. Şimdiden keyifli alışverişler dileriz.